Dostlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü videomda sizlere örümcek ağı masalından bahsedeceğim. Tabi buradaki masal ifadesini bilinçli kullandığımı hatırlatmış olayım. Malumunuz siyerle ilgili anlatılar arasında birçok gizemli iddialar vardır. Bu iddialar her nedense daha çok da siyerin zor dönemeçlerine yayılmış ve bunlar arasına serpiştirilmiştir. Mesela Mekke'deki buhranlı dönemde boykot sayfasının gizemli bir şekilde yok olması, hicretle ilgili anlatılan birçok olağanüstülükler, Bedir Savaşı sırasındaki zorlukta meydana geldiği iddia edilen bir takım olağanüstülükler, Tebuk Seferi sırasında yaşanan bir takım olağanüstülükler, güya peygamberin parmaklarından sular akıyormuş gibi masallar. Bunun ötesinde yine mesela Hendek Savaşı ile ilgili anlatılarda bir kap yemekle bütün ashabı doyurduğu veya peygamberimizin karnına açlığını hissetmemek için taş bağladığı gibi birçok gizemli anlatı, mucizevi hikayeler serpiştirilmiş ve özellikle de bunlar söylediğim gibi bazı sıkıntılı veya zor dönemeçlerle ilgili haberler arasına yerleştirilmiştir. Mesela Taif yolculuğu ve dönüşte yaşandığı iddia edilen bir takım talihsizlikler ya da mesela ay tutulması hadisesi, bunlar hep bu şekilde belli dönemlere sıkıştırılmış olaylar. Bugün ele alacağım örümcek ağı masalı da bunlardan birisi. Malumunuz bu hikaye hicretle ilgili haberler arasında zikredilir ve Hazreti Peygamber'in Mekke'den alelacele kaçtığı ve izini kaybettirmek için Sevir Dağı'na gittiği Hazreti Ebu Bekir'le birlikte 3 gün kadar bu mağarada kaldığından bahsedilir ve bununla ilgili birçok anlatı vardır. Hem mağarada yaşananlar hem aynı zamanda yolculuk boyunca yaşandığı iddia edilen birçok olağanüstü haber vardır. Fakat bunların detayına girmeden ben sadece mağarada yaşandığı iddia edilen bu örümcek ağı masalı üzerinde duracağım ve bununla ilgili detayları anlatacağım. Malumunuz mağarada örümcek ağı hikayesinin yanı sıra ayrıca bir güvercinin yuva yapması, mağaranın ağzında bir bitkinin bitmesi, Hazreti Ebubekir'in güya mağaradaki delikleri kapatması, elbisesinden yırttığı parçalarla ve en sonunda da kocaman bir delik vardır. Burayı da artık tıkayacak malzeme kalmayınca ayağıyla tıkadığı ve ayağına da kocaman bir yılanın ısırdığı, gözünden yumruk gibi yaşların geldiği, affedersiniz sonradan Hazreti Peygamber'in de bir tükürükle yarasını iyileştirdiği gibi uçuk kaçık abuk subuk birçok hikaye anlatılmıştır ve enteresandır. Bunları aynı zamanda akademisyenler de anlatmaktadır. Burası son derece manidar ve dikkat çekici. Hikayeye göre Resulullah ile Hazreti Ebubekir'i ellerinden kaçıran müşrikler Onları aramaya koyulmuşlar ve Sevr Dağı'nda olabileceğini düşünerek ta mağaranın ağzına kadar gelmişler. İçeriye baksalar görebilecekler. Fakat o sırada bir örümcek mağaranın ağzına ağ gelmiş. Ayrıca az önce söylediğim gibi bir bitki çıkmışmış mağaranın girişinde ve bir de güvercin yuva yapmışmış. Dolayısıyla da bunları görünce burada kimse olmaz, böyle bir şey olmaz, en azından örümcek ağı olmaz gibi düşünmüşler ve güya geri dönmüşler. Böylece Hazreti Peygamber ve Ebu Bekir kıl payı ölümden kurtulmuştur. Bu anlatılar aynı zamanda Tevbe suresinin 40. ayetiyle de ilişkilendirilmiştir. Biliyorsunuz Tevbe suresi Medine döneminin sonlarına doğru, yani 629'larda bu Tebuk seferi sırasında nazil oluyor. İlgili ayette müminlere yönelik bir uyarıdan bahsediliyor ve deniliyor ki siz ona yardım etmezseniz Allah ona yardım eder. Nitekim de etmişti bağlamında bir mesaj veriyor ve Resulullah'ın hicret yolculuğuna atıf yapılarak kafirler onu ikinin ikincisi olarak çıkarmışlardı. Yani Mekke'den çıkarmışlardı. İkisi mağaradayken arkadaşına üzülme, Allah bizimle beraberdir demişti diyor ve ayet böyle devam ediyor. Dolayısıyla da bu açıklamaların hicret yolculuğuyla alakalı olduğu ve Sevr mağarasında yaşananlara atıf yapıldığından bahsedilmektedir. Tabi bu sırada korku içerisindeydiler. Ayette de Allah ona huzur ve güven indirdi ki sekine denir. Yani bir güven duygusu indirdi ve görmediğiniz ordularla onu destekledi. Burada görülmeyen ordular meselesine de dikkat çekelim. Burada tabi ilahi bir yardım veya kurtulma, kurtuluş söz konusu veya destek söz konusu. Nitekim de bu görülmeyen ordular meselesi Hazreti Peygamber'in savaşlarında meleklerin yardımı şeklinde de yorumlanmıştır ki bu konulara epey de kafa yormuş birisiyim. Benim Hazreti Peygamber'in savaşlarında ilahi yardım kitabım var. Meleklerin yardımının hangi boyutta olduğunu anlatmaya gayret ediyorum. Şimdi o konulara girmeyeyim, meseleyi dağıtmayayım. Bu Hazreti Peygamber'in hicretiyle ilgili Sevr mağarasında yaşandığı iddia edilen bir olay ve özellikle de örümcek ağı sayesinde Hazreti Peygamber'in kıl payı ölümden döndüğü ve müşriklerin takibinden kurtulduğu iddiası. Enteresandır sevgili dostlar. Benzer bir hikaye bu sefer bir sahabe için anlatılır. Abdullah bin Üneys adında bir sahabe var. Onun başından da benzer şekilde bir örümcek ağı hikayesi geçmiştir ki bunu Vakidi, öğrencisi İbn Sa'd anlatır. Bu anlatıya göre Benu Lihyan kabilesinin şefi Süfyan bin Halid denen birisi vardır. Bu adamın Medine'ye düşman olduğu, hatta Medine'ye saldırmak için hazırlık yaptığına dair bir haberin alındığından bahsedilmekte. Resulullah da böyle bir duyum alınca Abdullah bin Üneys'i ona gönderiyor. Fakat Abdullah bin Üneys kimliğini saklıyor. Hikayeye göre Abdullah bin Üneys, Süfyan bin Halid'in yanına geliyor. Hazreti Muhammed'in düşmanı olduğunu, onu öldürmek istediğini ve bunun için destek aradığını ve plan yaptığını söylüyor. Süfyan bin Halid de diyor ki ben de zaten aynı gaye ile hareket ediyorum ve bir yolunu bulup onu öldürmeyi planlıyorum. O yüzden de Medine'ye saldırı düzenlemek üzereyim veya saldırı hazırlığı yapıyorum şeklinde açıklama yapıyor. Böylece Abdullah bin Üneys onun güvenini kazandıktan sonra en yakınındaki adam oluyor. Bir akşam çadırındayken bir punduna getiriyor ve adamın kafasını kesiyor ve kafasını da alıp buradan uzaklaşıyor, hızla kaçıyor. Tabii askerleri anlıyorlar ama bu epey yol almış, geliyor geliyor ve sonunda bir mağaraya saklanıyor. Tam takipçileri mağaranın ağzına kadar geliyorlar fakat bir de ne görsünler? Mağaranın önüne kocaman bir örümcek ağı gerilmiş. Dolayısıyla da diyorlar ki burada olmaz. Eğer olsa, birileri girmiş olsa örümcek ağı burada bu şekilde bulunmaz diyorlar ve bakmadan geri dönüyorlar. Böylece ne anlatılmış oldu? Abdullah bin Üneys de örümcek ağı sayesinde kurtulmuş. Bakınız iki tane böyle enteresan olay. Birisi Hazreti Peygamberle ilgili anlatılıyor. Çok daha gizemli bir şekilde ama benzer bir olay yine Abdullah bin Üneys ile ilgili anlatılıyor. Hikayenin devamı var ama konumuz dışı olduğu için bu detaylara girmeyeceğim. Buraya kadar anlattığım iki ayrı örümcek ağı hikayesiyle ilgili haberleri aklımızın bir köşesinde tutalım ve bu hikayenin izlerini aramaya çalışalım. Gerçekten böyle bir olay yaşanmış mı ya da masal mıdır? Biraz bunu irdeleyelim. Siyerle ilgili herhangi bir anlatı olduğu zaman biraz kadim kültürlere gitmek gerekiyor. Onlarda da benzer hikayelerin veya benzer kurguların olduğunu görürsünüz ki zaten siyerle ilgili anlatıların birçoğu daha önceki hikayelerden alınıp Hazreti Peygamber'e uyarlanmıştır. Nitekim de örümcek ağı hikayesinin uzantılarını veya izlerini de yine Yahudilikteki bir takım kıssalarda ve hikayelerde görüyorsunuz. Örneğin Yahudiliğin kutsal metinlerini oluşturan kitaplardan Tanah'ın 1. Samuel kitabı vardır. Bu kitabın 23. bölümünde hicret esnasında yaşandığı iddia edilen anlatılarla birebir benzerliklerin bulunması hayli manidar veya dikkat çekici. Nitekim 1. Samuel kitabının 23. bölümünde özetle Saul'un Hazreti Davud'u öldürme teşebbüsünden bahsedilmektedir ve Davud da öldürülme korkusuyla Saul'dan kaçarken Adullam Dağı'nda, dikkat edin buraya, kayalık bir mağaraya sığınmış ve kıl payı ölümden kurtulmuştur. Bu konu uzun uzadıya bu pasajda anlatılır ama gereksiz ayrıntılara girip zamanımızı boşa harcamayalım diye diğer detayları bir tarafa bırakacağım. Sadece şu alıntıyla yetineceğim.
Şöyle deniliyor pasajın 16. ayetinde. Bu arada Saul'un oğlu Yonatan kalkıp Horeş'e, yani Davud'un saklandığı yere gitti ve onu Tanrı'nın adıyla yüreklendirdi, cesaretlendirdi. Dedi ki ona, korkma, babam Saul sana dokunamayacak. Sen İsrail kralı olacaksın, ben de senin yardımcın olacağım. Babam Saul da bunu biliyor. Dikkat edilirse hicret öncesinde de Hazreti Peygamber'e burada olduğu gibi benzer destek mesajlarının verildiğinden bahseder Kur'an-ı Kerim. Nitekim Kasas suresinde nazil olan ayetlere bakınız. Burada Hazreti Musa'nın Mısır'dan mucizevi çıkışından bahsedilirken aynı zamanda sen de sabret, mucizevi bir şekilde Rabbin sana yardım edecek bağlamında bir mesaj verilmektedir. Ayrıca yine hicret öncesinde nazil olan İsra suresinin özellikle 70 ile 80. ayetlere bakınız. Burada da yine Hazreti Peygamber'e destek mesajları verilmektedir. Nitekim de seni müşrikler hayli baskı altına aldılar. Neredeyse eğer Rabbinin koruması olmasaydı onlara taviz verecek boyuta gelmiştin gibi mesaj verilir. Ve ondan sonra da sana yapıldığı gibi baskılar geçmiş peygamberlere de yapılmıştır. Sen şimdi Rabbine dua et ve Rabbine sığın. Umulur ki Rabbin seni hak ettiğin değerin verileceği bir yere ulaştıracaktır ki burada da makamı Mahmud ifadesi kullanılır. Bu makamı Mahmud'u özel bir makam olarak veya manevi bir makam olarak görürler. Hatta ezanların peşinde bir de dua patlatırlar bununla ilgili. Halbuki buradaki makamı Mahmud ona hak ettiği değerin verileceği ve yeni bir yol haritasının çizileceği bağlamında mesajdır ki bu da Medine'ye hicret ve Medine'deki konumuna işaret etmektedir. Görüldüğü üzere İsra suresinde Hazreti Peygamber'e verilen mesaj ile Yahudi kutsal metinlerinde Hazreti Davud'a verilen mesajın birebir benzer olduğunu görürsünüz. Ve bu açıklamaya değindikten sonra biz tekrar Davud ve Saul kıssasına dönelim. Davud'a Saul seni öldüremeyecek mesajı verildikten sonra onun sığındığı mağaranın önüne bir örümceğin yuva yaptığından bahsedilmekte ve bu şekilde onun da kıl payı ölümden kurtulduğundan söz edilmektedir. Burası oldukça manidar. Her ne kadar mezmurlardaki asıl metinlerde örümcek ağı anlatısı yoksa da bu konu mezmurların Aramice tercümesi olan Targum'da yer almaktadır. Bu arada Tanah'ın Aramice tercümesine Targum denildiğini de bu vesileyle hatırlatmış olayım. Nitekim Targum'un 57. ayetinde şu açıklamalar yer almaktadır. Mezmur'da Davud, Saul'un takibinden bir mağaraya saklanarak Örümceğin mağara ağzına yeni bir ağ örmesi ile ve Saul'un da mağara ağzına kadar gelip örümcek ağını görmesi ve bu nedenle içeriye bakmaması sayesinde kurtuldu diye bir açıklamadan bahsedilmektedir. Dikkat ederseniz burada doğrudan bir örümcek ağından söz edilmektedir ve bu Yahudi kutsal metinlerinin açıklamalarında yer alan bir iddia veya bir hikaye. Dikkat edin, dağda kayalık mağaradan bahsediliyor. Davut da kayalık mağaraya saklanıyor. Hazreti Peygamber de Sevr'de kayalık mağaraya saklanıyor ve aynı zamanda mağaranın ağzına bir örümcek ağı geriliyor. Bu nedenle de müşrikler mağaraya bakmıyor. Aynı şekilde Davud'u öldürmek isteyen Saul da mağaraya örümcek ağı nedeniyle bakmıyor. Buradaki Saul'u ve askerleriyle Mekkeli müşrikleri düşünün. Davud'u da Hazreti Peygamber olarak düşünün. Bakınız birebir aynı hikayeler anlatılmaktadır. Bu anekdotlar Hazreti Muhammed'in hicretinde yaşandığı iddia edilen veya zannedilen anlatılarla birebir uyumlu. Bu kadar tesadüf bir araya gelir mi derseniz bilemem. Ben sadece tespitlerimi veya düşüncelerimi sizlerle paylaşıyorum. Konuyla ilgili farklı karinelerden de bahsedilebilir. Nitekim yine 1. Samuel kitabının 22. bölümünün özellikle de 20 ve 23. ayetlerinde şöyle bir muhtevadan söz edilmektedir. Aviyatar canını kurtarmak için Davud'a sığınmış, o da ona öldürülme korkusuna karşı şu uyarıda bulunmuştu. Yanımda kal ve korkma. Seni öldürmek isteyen beni de öldürmek istiyor. Yanımda güvenlikte olursun. Bu anlatıyı Tevbe suresinin 40. ayetindeki açıklamayla eşleştirin. Karşınıza yine nur topu gibi benzer bir hikaye çıkar. Burada da ne anlatılıyor? Üzülme, Allah bizimle beraberdir. Hikayeye göre Hazreti Ebubekir öldürülme korkusuyla üzülüyor ve tedirgindir. Peygamberimiz de onu teselli ediyor ve üzülme, Allah bizimle beraberdir diyor. Bilmiyorum izah edebildim mi? Hazreti Davud'un saklandığı mağaranın adının eski ahitte Adullam mağarası olduğunu hatırlatalım. Aslında bu mağara Adullam kasabasının yakınında bulunan bir kaledir ve Adullam kasabası nedeniyle de aynı isimle anılmıştır ama buranın bir kayalık alan olduğunu, yani neticede kalenin de kayadan ibaret olduğunu, taşlardan ibaret olduğunu hatırlatmış olayım. Bir başka anlatıya göre Hazreti Davud kendisine düşman olan Saul'u öldürme fırsatı yakalamış ancak etik olmadığı için öldürmemiştir. Örneğin iddiaya göre veya kıssaya göre onu uykusunda yakalamış fakat bu şekilde öldürmek etik olmaz demiş ve bu nedenle onu öldürmemiş. Tanrı da bu ahlaki tutumu nedeniyle onu krallıkla ödüllendirmiştir ve kısa süre sonra da Benu İsrail'e kral olmuştur. Bunu da ele aldığınız zaman Hazreti Peygamber'in ahlaki duruşu, Mekkelilerin ona düşmanlığı ve neticede Medine'ye gelip burada bir güç kazanması, ardından Mekke'ye gidip Mekkelilere hakim olması gibi gelişmeleri dikkate alırsanız yine benzer bir kurguyla veya benzer bir hikayeyle karşılaşmış olursunuz. Ayrıca mezmurlarda Hazreti Davud'un Saul'dan kaçıp mağaraya sığındığı sırada Tanrı'ya yalvarmasından da bahsedilir ve bu anlatılarda da yine bir takım benzerlikler göze çarpar. İlgili pasajda Hazreti Davud'un şöyle bir yakarışından bahsedilmektedir. Acı bana ey Tanrım, acı. Çünkü sana sığınıyorum. Felaket geçinceye kadar kanatlarının gölgesine sığınacağım. Yüce Tanrı'ya, benim için her şeyi yapan Tanrı'ya sesleniyorum. Gökten gönderip beni kurtaracak, beni ezmek isteyenleri azarlayacak diye devam ediyor. Bu duada özellikle Davud'un düşmanlarının ona yönelik baskısı ve gökten gönderilecek ordularla kurtulma veya gökten gelecek bir yardımla kurtulma temennisinden bahsediliyor. Ve bu hikayede ne enteresandır ki yine aynı şekilde Hazreti Peygamber'in başından geçen hicret olayı sırasında yaşanmış bir haber olarak da sunulmaktadır. Nitekim de az önce okuduğum ayette müşriklerin baskısı ve görünmeyen ordulardan bahsedilmekte ve Allah'ın Hazreti Muhammed'i görünmeyen ordularla desteklediğine dikkat çekilmektedir. Özellikle de gökten gönderip beni kurtaracak açıklaması ile görünmeyen ordular açıklaması, ayetteki açıklama birebir benzeşen mesajlar olarak dikkat çekmektedir. Sonuçta ne çıktı değerli dostlar? Hicret öncesinde anlatılan tablo ile Tanah'taki bazı pasajların benzer özellikler taşıdığını veya benzer mesajlar içerdiğini gördük. Özellikle de ben burada tabii daha çok örümcek ağı hikayesine dikkat çektiğim için örümcek ağı masalının birebir kopya edildiğini ve diğer bir deyişle Hazreti Peygamber'e kodifike edildiğini görüyoruz. Evet değerli dostlar, bu videomuzda Hazreti Peygamber'in hicreti sırasında örümcek ağı sayesinde kurtulduğu iddialarının izini sürmeye çalıştık ve bu iddianın ta Yahudilikteki kıssalara veya masallara dayandığını görmüş olduk. Bunu anlatmaya çalıştım. Zaten beni takip eden dostlarım bilirler. Daha önceki kimi videolarımda da Hazreti Peygamber'le ilgili bir takım kıssaların veya olağanüstü hadiselerin aslında daha önceki peygamberlerin başından geçen bir takım hikayeler, olağanüstü masallar olduğunu veya kadim kültürlerde benzer hikayelerin bulunduğundan bahsetmiştim. Burada da böyle bir şey görüyoruz ki daha önceki videolarımı izleyenler hatırlayacaklardır.
Göğüs yarılması hadisesi veya Hazreti Peygamber'in göğe çıktığına dair bir takım masalların nasıl Zerdüştlükten aparıldığını anlatmıştım ki bu videolarımı izleyenler anımsayacaklardır. Hazreti Peygamber'in Allah'la buluşması ile Hazreti Musa'nın Allah'la buluşması arasında da benzer paralelliklerin kurulduğunu görüyoruz. Keza Hazreti Peygamber'in cinsel gücüyle Hazreti Süleyman'ın cinsel gücü arasında da benzer paralelliklerin kurulduğunu görürsünüz. Netice itibarıyla siyerle ilgili anlatıların birçoğunun aslında eski kadim kültürlerdeki bir takım olağanüstü kıssa veya anlatılar olduğunu görürsünüz ve bunlar getirilmiş, Hazreti Peygamber'in başından geçtiği iddia edilen hikayelere dönüştürülmüş ve siyerin yapı taşları olarak sizlere sunulmuştur. Zannediyorum örümcek ağıyla ilgili hikayenin arka planındaki bir takım hususları dikkatlerinize sunabildim. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.